Harris'in Orta Doğu ve Türkiye yaklaşımı. Öte yandan Harris'in İran'la nükleer anlaşmaya imza atmış olması, Yemen'de savaştaki rolü ve Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesi nedeniyle Suudi Arabistan'a silah satışını engelleyen tasarıya evet demesi akıllarda kalan başlıklardan. Diğer yandan Harris, iki bin on dokuzda Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda kabul edilen bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin Ermeni iddiaları ile ilgili tasarıyı hazırlayan ve tasarıya destek veren isimlerden biri olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi birde başkan yardımcısı olan Harris, Biden'ın ilk görev yılında bin dokuz yüz on beş olaylarını sözde soykırım olarak tanıyan açıklamasına da destek verdi. Türkiye konusunda sınırlı açıklamaları olan Harris'in dış politika danışmanı olan Phil Gordon'un Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu yakından tanıyan bir isim olması da dikkati çekiyor.